Bak bak bir ben de, de bak, ne diyeyim sana oğlum var netiriyorsun buraya sen galiba bak bir şey diyeyim mi? şunu söyleyeceğim Para ne de. dersen de bak kadar, şunu bu kadar bu kadar insan dışıyla bunu yapabilir doğru mu şunu söyleyeceğim bak yanlış Afet dür yapmıyoruz Atatürk dür sana de bir benden de mi? bir taşınmalarımıza faaliyet etmeyecektin anla itişe geçersen başka bir gün itişe geçe itişi sayın aybaba ben de diyorum kalkışıyor Desin, Allah sana sağlık. Hayır bunun sağ değil. Hayır bunun de değil. Hayır bunun değil. Ne alakası? Dışarı bak şuna bak. Dışarıda bir sürü milliyet var. Kaymakam kaymak Bey kaymak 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 biz kaymak burada ayakta kaldık. Ayakta kaldık. Biz bize otacak yer yok ki. Bak o kadar millet dışarıda kaldı. Bak herkes dışarıda sayın kaymakam. Buralar dolu. Oralar dolu. Sayın Şey yukarı. Adam belediyesi, belediyesi değiliz. Tamam, dışarı bak. 100 kişi de dışarıda vardı. Dışarıda çek, çek, çek. Sen onlardan sonra dışarıları da çek. Çek. Hayır, ben ne diyorum? Yok. Ben diyorum, Bak, ne diyor vatandaş? Onu çek. Ne diyor? Çek. Yok, belediyenin düğün salonu mu yok kardeşim? Çalka bak. O kadar millet dışarıda kaldı. Uygun mu yani bu vatandaş Ne deva mı? どうぞ。